Çocuklarda sosyalleşmenin biraz daha artışıyla birlikte anne babalara biz en çok çocukları diğer çocuklarla temas ettirmelerini ve onlarla birlikte daha çok vakit geçirmelerini öneriyoruz. Bir çocuğun utangaç olduğunu ya da girişken olup olmadığını anlayabilmemiz için püf noktası çocukların kendi yaşıtlarıyla daha çok temas edebilmesinden geçiyor. Tabii ki yetişkinlerle de temas ettiğimizde aslında biraz daha bunu anlayabiliyoruz, anlamlandırabiliyoruz ama yetişkinlerle temas ettiğimizde çocuklar kendilerini bazen biraz daha utangaç hissedebiliyorlar ama tanıdık yetişkinlerde daha rahat iletişim kurduklarını görebiliyoruz. Bizim için utangaçlığın belirlenebilmesi için çocukların biraz daha yaşıtlarıyla aynı ortamlarda gözlenmesi gerekiyor. Bir gruba girebiliyor mu? Kendini orada rahat ifade edebiliyor mu? Soru cevap iletişiminde nasıl? Birisi ona adını sorduğunda rahat rahat cevap verebiliyor mu? Yoksa annesinin bacağına yapışıp cevabı onun vermesini mi istiyor? Oyuna davet edildiği zaman o oyuna girebiliyor mu? Ya da geride kalıp biraz daha çağrılmayı mı bekleyen bir çocuk? Hiç girmeyip daha da geri planda kalan bir çocuk. Bunlar aslında yaklaşık 3-4 yaş civarında bizim utangaçlığı anlamlandırabilmemiz adına çok çok önemli püf noktaları. Eğer çocuklar biraz daha geri planda kalıyorlarsa, kendilerini grubun içine sokmaktan çekiniyorlarsa, sözel ifadeleri aslında yaşlarından beklenen düzeyde gelişmişken kendilerini grup ortamında çok fazla ifade edemiyorlarsa, sorulan sorulara cevap vermekten çekiniyorlarsa burada biraz daha utangaçlıktan söz edebilmemiz mümkün. Burada önemli olan nokta da anne babaların çocuklarını çok çok iyi tanıyıp onların ev ve sosyal ortamlarda bir farklılık gösterip göstermediklerini biraz daha gözlemleyici olabilmek. Eğer bu iki ortam arasında majör farklılıklar varsa burada bir utangaçlıktan söz edebiliriz.